Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir dersimizde merhaba. Bu dersimizde S Q L Server üzerinde e, insert işlemlerini göreceğiz. E, insert nedir? E, table'ımıza e, bir kayıt eklemek, e, bir kaydı e, istediğimiz şekilde ekleyebilmek için e, T S Q L dilinde bir e, sintaks düzenidir. Bir komut satırı diyebiliriz. Hemen e, S Q L Server'ımızı açarak bunu onun üzerinde gösterebiliriz. Bu arada ben hizmetlerimi açmam lazım galiba. Services nokta M S C. Evet. Çünkü en son S Q L'im kapalı durumdaydı. Şu an S Q L'ler burada kapalı hepsi. Başlatabildiklerimi başlatayım buradan. Bakalım burada ne olacak. Evet. Şu an bayağı bir şey. Agent burada çalışmıyordu. Burada devre dışı kalmış nedense. Şu an onu da çalıştırdım. Bir authentication bağlantısı. Evet, tamam. Şu an serverımıza bağlanmış durum, durumdayız. Database bölümünden yeni bir database'imize, en son oluşturduğumuz database'imize devam edelim. Server'da sanırım tables ve burada bir kullanıcılar varmış. Edit to iki yüz diyorum. Evet, şurada üç tane kayıt var. Biz bu kayıtları yeni kayıt eklemek için T S Q L dilinde ne yazmamız gerektiğini göstereceğim. Yeni bir e, sorgu dili açıyorum. Hemen sorgu dosyası. Evet, biraz yavaş çalışıyor ama.
Evet. Hemen kodu yazmaya başlayalım. Ee, ilk önce insert kelimesini kullanıyoruz. Into deyip e, hangi table'a e, kayıt ekleyeceğimizi yazmamız lazım. Kullanıcılar kullanıcılar hatta kullanıcılar adında bir tabloydu. Ee, hemen ekleyeceğimiz kolon isimlerini yazmamız lazım. Şuraya hemen kolon isimlerimize bakalım. Kullanıcı adımız varmış. Kul Evet, şu an çıktı zaten kullanıcı adı. Bir de şifre, evet, aynen. Bir de buraya values adında değer bölümü yapmamız lazım. Burada da e, gireceğimiz değerleri hemen şuraya şöyle, pardon, T S Q L'de böyle yazılıyordu. E, kullanıcı adımız deneme bir, e, şifremiz de bir iki üç olsun. Kapattım ve şu an hazır sanırım. Execute diyorum. Bakın. O bir hata verdi. Line bir. Evet, burada bir hatamız var galiba. Kullanıcı adı şifre demişim. Insert into kullanıcılar. Yeniden yazalım. Kullanıcı adı, şifre, values. Evet, şimdi yeniden bir deneyeyim. Aa, olmadı yine. Line bir cannot insert. Ha, tamam, anladım arkadaşlar. Buraya I D yazmamız lazım bir de. I D boş kalmakta. I D'yi de şuradan hemen değerini dört diye bir değer verelim. Şöyle küçültelim de. E şu an bakın top rows added. Bu arada ıı, o kaydı bir sileyim. Yeniden ekleme yapayım. Zaten eklenmemiş galiba. Hayır, iptal. Evet, şu an gelmiş. Sildik. Tabi bunun sonuna da bir e, select from kullanıcılar diyerek tüm kayıtlarımı geri getirsin. Execute diyorum. Şimdi bakalım. Bakın deneme bir, bir iki üç. Gördüğünüz üzere burada bir kayıt ekleme durumu söz konusu. Şimdi bunlara ee, daha ne yapabiliriz? Parametreli ekleme işini C Sharp bölümünde göstereceğim. Biraz sonra geçeceğiz oraya da. Mesela bir kayıt var mı yok mu diye onu kontrol ederekten hemen yapalım. If not exists diyorum.
Exist e, kaydın var olup olmadığını kontrol ediyor. Kayıt yoksa hemen hangi kayıttan bulacağız? Select from e, kullanıcılar where diyorum, hemen koşul e, neydi? Kullanıcı adı eşittir deneme bir diyorum. Deneme bir. E şöyle bir koşul yazdım. Bir de buna else diyorum. Varsa ne olacak? Insert diyoruz hemen burada bir into kullanıcılar I D, kullanıcı adı, bir de tabii ki de şifre, aynı zamanda bir values ee, dört deneme bir bir iki üç diyorum. Kapatıyorum. Eğer var ise de ne yapalım? Direkt select from ya da şuraya direkt print yazayım. Print komutu e, ekrana yazdırma komutudur T S Q L dilinde. Bu kayıt zaten var diyerek bu işlemi yapalım. İlk çalıştırdığımda bakın bu kayıt zaten var diye bir uyarı verdi. Bakayım var mı? Gerçekten var. Silelim. Yeniden çalıştıralım. Bakın bir kayıt eklendiğini bile söylüyor. Hemen bakayım. Yeni bir kaydım eklenmiş. İkinci kez çalıştırdığımda bu kayıt zaten var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, burada da bir e, T S Q L dilinde kontrol ederek işlemimiz var. Gördüğünüz gibi şöyle küçültürsem biraz, if not exist dedik. Burada e, bir sorgu yazdık. Bu sorguya göre eğer kayıt varsa ne yapacak? Ekleme işlemi. Şu yani şuradaki komutu çalıştıracak. Else durumunda, yani yoksa da bir uyarı verecek. Yani e, varsa bir kayıt else komutuna çalıştıracak, yoksa da böyle. If not e, yazdığımız zaman da bunların yer değiştirmesi lazım. Şöyle yer değiştirtelim. Bakın yine aynı şeyi yaptığımda bir kayıt zaten vardı. Yeniden çalıştıralım.
Şimdi bu e, yazdığımız komutları bir de e, C Sharp dilinde, yani Windows Form üzerinde nasıl yapacağımızı gösterelim. T S Q L dilinde böyleydi. Şimdi de C Sharp üzerinde nasıl olacağını gösterelim. Hemen şöyle bir Visual Studio'muzu açalım ve yeni bir örnek uygulama oluşturalım. New Project diyoruz. Windows Form Application, hemen buraya yazalım. Kayıt kayıt ekleme. Hemen projemizi oluşturalım. Ee, S Q L dilindeki gibi işlerimiz burada biraz hani kontrol amaçlı burada biraz kolay olmuyor. Biraz daha fazla kod sarfemiz lazım. O yüzden zaten server üzerinde bir uygulama geliştirdiğiniz zaman yani e, dillerin serverda olduğu için daha kolay oluyor. Şu an evet uygulamam geldi. Formumu şöyle güzelleştireyim. Burada hemen Toolbox'a araçlarım gelsin. Bir buton, iki tane de text box, iki tane de label atacağız. Ve buradan da hemen uygulamamızı oluşturacağız. Hatta iki tane buton atalım. Güzel bir form olsun. Şöyle iki label. Şuraya da iki tane text box atalım. Evet. Şuradan hemen şöyle bir kullanıcı oluşturma formu adında.
Evet. Buraya kaydet diyoruz hemen şöyle. Kaydet butonu. Buraya da kapat butonu diyelim. Hemen uygulamamızı biraz görselleştirelim. Şurada hemen center screen de açılsın. Şekli değiştirilmesin. Buton bir direkt otomatik olarak enter'a bastığında çalışsın. Buton iki de E S C'ye basıldığında çalıştırılsın. Ee, maksimum box kapatalım. Büyümesin hiç. Evet. Böyle güzel. Ee, hemen şuraya bir şuraya bir kullanıcı adı yazdık. Şöyle güzel. Şuraya da bir şifre yazalım. Evet, şöyle güzelce ayarladık. Buraya hemen application exit diyeceğiz. Hop, nereye yanlış yere yazdık. Application exit diyorum. Böylelikle o bu komutla uygulamamdan çıkacak. Burayı da artık şimdi e, insert deyimini burada kullanacağız. Hemen bir S Q L connection sınıfı connect, bunu yazmadan önce tabi yapmamız gereken üst tarafta referans olarak tanıtmak. Using system data S Q L client diyorum. S Q L connection bağlantı eşittir new bağlantı. Buraya hemen connection string'imi yazacağım. Bağlantı nokta bağlantı nokta open diyorum. Bir tane de S Q L command sınıfı K M T eşittir new command. Buraya hemen yazalım arkadaşlar. Tekrar insert into e, kullanıcılar I D, e, kullanıcı adı, şifre. Burada values diyorum ve buraya bir parametreli göndermek istiyorum. Bu e, Visual Studio üzerinde yaparsak e, yolladığımız parametreyi karşı tarafta hangi değer tipinde olduğunu otomatik olarak algılıyor ve e, güvenilirlik sağlamak açısından e, büyük bir avantaj sağlıyor parametre işlemi. Parametre işleminde e, başına e, Et işareti koyulduktan sonra bir e, ona değer ver, e, bir isim vermemiz lazım. I D mesela bunun bir I D parametresi. Kullanıcı dediğimde yeni bir I D ve şifre yeni bir I D. Şifre yazdığım zaman, hani şifreyle bir değer gönderdiğim zaman direkt e, şifreye gidecek bir bilgi olacak. Buraya da bağlantı diyorum. Şimdi komutumuzu artık çalıştıralım. Execute non-query. Evet. Bu sınıfta, yani bu metotta buradaki e, yazdığımız şu komutu çalıştırarak bize e, int tipinde bir değer döndürür. E, iki türlü değer döndürüyor. sıfır ve bir değeri. sıfır ise e, bu işlem gerçekleştirilmemiş. bir ise e, bu işlemin gerçekleştirildiğine dair anlam bazında oluyor. Hemen şuradan hatta şuna bir diyeyim. bir ise bir mesaj versin. Pardon. Şuraya. Yanlışlık var mı? Yok. Şöyle derlerse niye değiştirmedi? Var mı bir hatamız? Şurada bir expected dedi. Ha. Şöyle yaptık. Tamam. Ee, K M T execute non-query dedim, bir e, message box versin. Show. Bu kayıt eklendi. Şuraya başarılı diyorum. E, message box buttons OK. Message box icon information diyerek kapattık. Bir de else oluşturalım hemen. E, bunda da kaydın eklenmediğini e, anlamına geliyor. Çünkü iki türlü değeri vardı. sıfır ve bir. Eğer bir geldiyse eklenmiştir. sıfır ise else gidip eklenmediğine dair anlam verecek. Bu kayıt eklenmedi. Kaydı eklerken hata oluştu diyelim. Hata. Tekrar message box ok. Konuda stop diyelim. Kapattım, bitti, evet. Şu an işlemim artık tamam. Da daha bitirmemiştim. Şu parametreyi daha yollamadım. Nasıl alacaktı? K M T parameters add with value diyoruz. Bakın, burada parametre ismi diyor. Hemen şuraya I D diyerek e, buraya bir sayı değeri göndermem lazım. K M T identity var mıydı burada? Yoktu. O zaman ben buraya dört değeri yolluyorum. Direkt K M T parameters add with value, buna I D kullan Kullanıcı diyorum. Buraya da textbox bir nokta text direkt yollayalım. Parameters add value şifre diyorum ve buraya da text box iki text ve bitiriyoruz. Şu an bir hatamız var mı? Oh, bayağı bir hatamız var diyor. Buraya nokta virgül koymamışım. Ve tamam. Şimdi uygulama çalıştırmadan önce tabi connection string'imizi daha girmedik. Hemen durduramıyor muyuz? Durduramayacağız daha şu an. Görelim. Olmazsa şöyle bir kaydeteyim. Zaten hata fırlatacak o kesin. Şurada evet. Connection string özelliği bulunmamaktadır. Kapat. Şuradan hemen View bölümünden ben connection string'imi alayım. Server Explorer. Hangisiydi benim? Server D B O. Evet, connection string'im ve buraya yapıştırıyorum. Tamam. Şuraya da et işareti koyalım. Ne olur ne olmaz. Hata vermemesi için. Şimdi kaydette. Ee, en sonunda tabi elimizde ne vardı? Son kaydı bir silelim. Yeniden ekleyelim. Deneme bir, bir, iki, üç. Kaydet diyorum. Bakın bu kayıt eklendi. Hemen şurayı yeniden bir açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi kaydım geldi. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.